Merhaba, InvestAZ Yatırım Menkul Değerler'den ben Engin Tozkoparan. Piyasalara baktığımızda dün veri akışı bakımından zayıf bir gündü. Dünün en önemli verisi Almanya'dan gelen üfe verisiydi. 2.4 olarak gerçekleşti. Piyasa beklentisinin üzerinde bir veri geldi. Ancak Euro dolar paritesinde çok yüksek etki yaratmadı. Dün Euro dolarda volatilite düşüktü. Özellikle hem veri akışının zayıf olması burada etkili oldu. Euro dolarda <clears throat> bundan sonraki süreçte etkili olabilecek iki tane gelişmemiz var. Hem ABD tarafında Trump'ın vergi reformu ile ilgili yapacağı açıklama bekleniyor. Bu belirsizliği devam ettiriyor. Aynı zamanda Euro bölgesinde de seçimlerin yaklaşması, özellikle Fransa burada ön plana çıkıyor. Belirsizliği devam ettirmesi, yani Euro dolar paritesinde biraz daha o hareketliliği yüksek seviyede tutabilir belirsizliklerin devam etmesiyle. Seviye olarak bakacak olursak geri çekilmelerde iki tane önemli noktamız var. Birincisi 1.0580, ikincisi 1.0520 seviyeleri. Buralar bizim için önemli destek noktaları. Yükselişlerde ise 1.0660 seviyemiz ve 1.0720 seviyemiz direnç noktaları olarak takip edilebilir. Kur tarafına baktığımızda ise <clears throat> dolar Türk lirasında aşağı yönlü trendimiz devam ediyor. <clears throat> Burada hem ABD tarafında vergi reformu açıklanmadığı için belirsizlik, yani Trump belirsizliği devam ediyor. Aynı zamanda TL tarafında da Merkez Bankası'nın TL'yi sıkılaştırması burada TL'yi dolar karşısında biraz daha güçlü tutuyor. Özellikle gelişmekte olan ülkelere baktığımızda TL'deki değer kazanımı peso ile beraber devam ediyor aynı şekilde. Önemli noktamız 3.6240 seviyesi. Bunun üzerinde kalıcı olmaya devam etmemiz buradan alışları getirebilir. Özellikle 3.6240 seviyesinin altına sarkma durumu ve günlük kapanışlar yapmaya devam etmemiz durumunda 3.60 seviyesinin altına sarkma durumu söz konusu olabilir. Burada da dikkat edeceğimiz destek noktası 3.59 seviyesi takip edilebilir. Yükselişlerde ise 3.63.70 seviyesi ve 3.65 seviyesi direnç noktaları olarak burada takip edilebilir. Altın tarafına bakacak olursak ise <clears throat> altında özellikle dolardaki gevşemeyle beraber yükseliş trendi devam ediyor. Kanal içerisinde hareketini görüyorsunuz. Altında yükselişlerin sebebiyeti altına gelen güvenli liman alımları. Özellikle Trump belirsizliğinin sürmesi, vergi reformunun açıklanacak olması belirsizliği biraz daha sürdürüyor. Bu da altına güvenli liman alımları olarak geri dönüyor. Altında yükselişlerde dikkat edilecek iki tane önemli seviye var. Birincisi 1243 seviyesi, diğeri ise 1250 seviyesi.
Geri çekilmelerde nelere bakacağız? 1235 seviyesine yakın yerlerde seyrediyoruz. Geri çekilmelerde 1235 seviyesi önemli. Diğer bir önemli nokta 1223 seviyesi. Burada önemli altında. 1223 seviyesinin üzerinde kalıcı olmaya devam etmesi altına alımların getirebilir. Özellikle burada dolar tarafını yakından takip etmekte fayda var. Vergi reformu ile ilgili gelebilecek bir açıklama altın fiyatları üzerinde de yüksek etkiye neden olabilir. InvestAZ Yatırım Menkul Değerler iyi yatırımlar diler.